Merhaba arkadaşlar. on sekiz ilde yapılan anket sonucunda halkın yüzde elli dördünün genel af istediği ortaya çıkmış. Öncelikle videoyu beğenir ve paylaşırsanız çok daha fazla kişiye ulaştırmış oluruz. İsteyenler açıklamadaki linkten kanala üye olabilirler. Evet, on sekiz il anket yapılmış. Şimdi bu on sekiz il e, hangileri bilmiyorum. Ben birkaç yere baktım, göremedim. Çok da fazla araştırmadım da zaten on sekiz il yazmışlar sadece. Şimdi hangi on sekiz bu? Neden on sekiz? Şimdi ülkede seksen bir il var. Bu araştırmayı yapan arkadaşlar seksen biri on sekiz olarak mı okudular? Ülkede on sekiz il mi var zannediyorlar? Şimdi on sekiz ilde kaç kişiyle görüşmüşler? Hani eskiden aileler yarışıyor vardı ya, hala var mı bilmiyorum işte. yüz kişiye sorduk. Hangi yüz kişiyse anasını satayım bu. Hangi on sekiz ilse veya hangi insanlara sordularsa, ya geçin bu ayakları. Geçin bu ayakları. on sekiz ilde insanlara sormuşlar da yüzde elli dört. Ya bir kere saçmalığın daniskasına bakın. Saçmalığın daniskasına bakın. yüzde elli dörde sorun, işte insanlara sormuşlar. yüzde elli dört demiş ki biz e, genel af e, destekliyoruz. E, genel af konusunda açıklama yapan başkanlardan, e, parti başkanlarından hangilerinin görüşlerini beğeniyorsunuz? Ah, en başta genel af çıkmayacak diye bas bas bağıran Erdoğan var. Onun arkasında beş yıl indirim sözü verip tutmayan Bahçeli var. E, ondan sonra falanlar filanlar. Bu ne ya? E, oradaki dem e, partili e, tip var. Hani korucularımıza laf eden tip. Onun dediği hiçbir şeye zaten e, inanmam da inananlar vardı. Bak o doğru olabilir. Genel afı destekleyenler onun açıklamalarına böyle e, mail ediyor olabilirler yani. Ondan sonraki de zaten bu e, Rock'un Rock'la birlikte bir programa katılan bir e, küçük bir partinin genel başkanı yani. Ya siz bunun, yani bu sonuca inanıyor musunuz gerçekten? yüzde elli dört demiş ki genel af. Yahu yakını cezaevinde olmayan veya kendisi cezaevine girmiş çıkmış şu anda denetimde vesaire olmayan veya adli sicilini sildirmek istemeyen kim genel af çıksın ister ya? Ya bir kendiniz aynaya bakıp bir cevaplayın bunu ya. Siz hiç mesela yakınınız cezaevine girmemiş, sizin cezaeviyle falan filan işiniz olmamış, bütün kurallara uymaya çalışıyorsunuz falan filan. Siz genel af ister misiniz ya? İnsanlar içeriden çıksın ister misiniz? Kimse istemez. Bu bir. İki.
Tamam, cezaevleri şu anda yaşanacak halde değil. Kaç tane video ben de yaptım. Kimin bundan haberi var? Sizin var. Bu işle alakası olmayanların bundan da haberi yok. Hani insanlar vicdanları gereği böyle diyorlar falan de. Yok, öyle bir şey de yok. İnsanların haberi yok ki bundan. Cezaevlerindeki doluluk falan. Siz yoldan bir adamı çevirin. Deyin ki ya genel af çıkacakmış. Neye genel af eder böyle? Söver ya. Söver de yollar sizi ya. Ve e, deseniz ki yani içeride insanlar zulüm çekiyor falan. Ya ne yan gelip yatıyorlar. Ekmek elden su gölden der. Mesela yemek parasını sizin ödediğinizi bile bilmez onlar. İçeride elektrik parasını size ödettiklerini bilmez onlar. Bilmez. İnsanlar neden genel af istesin ya? Bu on sekiz il neresi ya? He? Yani en çok mahkum bulunan illeri mi seçtiniz? Diyelim ki yüzde elli dört çıktı. Ha, şuraya gidelim. Tamam ya, bu, zaten bunların yarısı içeride. <laughs> Tamam, buradan zaten buradan direkt yüzde seksen çıkar falan filan mı yaptınız ya? Bu anketin sonucuna zerre kadar inanmıyorum. Zerre kadar. Güvenilir bulmuyorum. Doğruysa da doğrudur. O zaman ona göre yerlere gitmişlerdir ya da tesadüfen çıkmıştır derim. Ki tesadüfen çıkma ihtimalini de görmüyorum. Ben istatistikte okudum yani. Böyle bir şey olmaz. Kesinlikle inanmıyorum. Ha, bunun genel affa, genel af gelmesine olumlu etkisi nedir? Ne yapıyorlar? Aa bak, halkımız istiyor. Halkımız istiyor. Biz de e, genel af veriyoruz ya, artık ne yapalım yani. Bu ayaklar yani. <laughs> Başka, başka hiçbir şey değil ya. Anket yapılmış da yüzde elli dört çıksın demiş. Yok ya. Bir çık bakayım sağa sola bir sor bakayım ya. Mahkumlar ve mahkum yakınları dışında kim genel af gelmesini istiyormuş? Kimse istemez. Bütün dünya genelinde yapın ya bu anketi. Yüzde on çıkmaz. Yüzde on. Genel af isteyenler sadece mahkumlar ve mahkum yakınlarıdır. Onların içinde de istemeyenler vardır ya. Onların da tamamı istemiyor. Kendi yakını dışarı çıkmasını isteyenler var ya. Ya siz neden bahsediyorsunuz ya? Hayal aleminde mi yaşıyorsunuz? Duymak istediklerinize mi e, inanıyorsunuz? Ben çözemiyorum yani. Böyle bir ankete ben zerre kadar güvenmiyorum. Doğruysa doğrudur. Bence değil. Bu bir iftira da değil. Bu benim görüşüm. Böyle bir sonuç çıkamaz. İmkansız. Olsa olsa tesadüftür diyorum. İstatistiğe bakarsanız tesadüf olma ihtimalini de görmüyorum. Bu halkı genel affa hazırlamaktır. Olumlu yönden görmek istiyorsanız böyle değerlendirin. Ha, bak genel af verecekler demek ki. Halkı da hazırlıyorlar. Böyle dersin. Bunun ötesi ahmaklığa girer yani. Ben size söyleyeyim. Bunun ötesi artık ahmaklığa girer.
Bu mevzu budur. Neye inanmak istiyorsanız inanın. Herkes özgür. İstiyorsanız e, TÜİK'in açıkladığı rakamlara da inanın. İstiyorsanız A Haber'in akşama kadar yayınladıklarına da inanın. Yandaş medyada söylenenlere de inanın. Gidin Rok'a inanın. Gidin Cem Küçük'e inanın. Ama onlara inanıyorsanız boşu boşuna beni izlemeyin yani. Beni izlemeyin. Görüşürüz.